Du da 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 du da, du da da du da, du da du da da du du da du da, da du da du da, da du da du da, ba ba du da da du du da du da. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Bugün bilinmeyende güvende hissetmek konusundan bahsedeceğim. Eski dünya, yeni dünya arasındaki farklardan biri de sayılabilir ayrıca. Eski dünyada güven duygusu hep yapılan planlar veya risksiz, hiç riskin olmadığı işler, yani güven sadece bilinen üstünden hissedilen bir duyguydu. Doğal olarak diyeceğim çünkü yani bir alışkanlık tabii. <laughs> Bir de yani teknik olarak aslında o bir güven duygusu bile sayılmaz gibime geliyor. Yani risksiz olan tabii ki bir güven duygusu hissettirir insana sanırım. <laughs> Evet. Oysa hayat aslında hiç plan yapmaya uygun bir platform <laughs> değil bile denebilir. Yani hayat oyunu plan yapayım da o planları gerçekleştireyim gibi bir sistem üstüne çalışmak için çok fazla değişken, fazla oynak, çok fazla hareketli parça var. Hepsini bir araya getirmeye çalışmak olacak iş değil bile denebilir. <laughs> Ama elimizden geleni yapmaya alıştık. Özellikle film sektöründe bunu çok deneyimlediğimi hatırlıyorum. Yani tam olarak bir böyle hayatın bir sahnesini tekrar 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 aynı sahneyi olduğu haliyle sanki ilk kez gerçekleşiyormuş gibi kaydetmeye çalışma işi, film çekmek ve de Yani ne kadar eforlu bir şey olduğunu ve ne kadar imkansız olduğunu ve ne kadar bunun yapılamadığını sektörde çalışanlar bilir. Hayatın içinde de aynı durumun olduğunu fark ettim. Her şey o kadar değişken ki bir plan yapsak ve onu harfiyen uygulasak bile ilginç bir şekilde insan doğası bütün kararlarını bir kere son anda alıyor. O yol ayrımına gelinceye kadar ben artık kesinlikle soldan gideceğim. Bundan sonra yani hiç sağdan hiç gitmeyeceğim, hep soldan gideceğim diye kendini hazırlasa bile o yol ayrımına geldiğinde hop sağdan <laughs> gitmiş bulabiliyor kendini. Çünkü sandığımızın aksine aslında o kadar kafayla hareket eden yaratıklar değiliz. Çoğunlukla yani belki hep duygularımızla ve sezgilerimizle hareket ediyoruz ve aklımızı, zekamızı daha çok bunu meşrulaştırmak için kullanıyoruz bile denebilir. Mazeretler bulmaya, işte bir takım öyle oldu da oradan öbür tarafa da ben gittim ama oradan <laughs> filan. Doğrudur, doğrudur. Oysa yani duyguların bilincinde olmak ve duyguların ve sezgilerin bilincinde olmak ve onlara göre hareket etmenin çok daha eforsuz bir yaşam biçimi olduğunu fark ettim. Yani bir beceriyi geliştireceksek eğer bu anlık karar alabilme becerisi, tartımı çok hızlı yapabilme ve kendi içine sorma ve ona göre bir seçim yapma becerisini geliştirmek mesela bir anahtar. Bir başka anahtar adapte olma becerisini geliştirmek. Çünkü her şey çok değişken. Şimdi eskiden beri öyleydi ve ama şimdi o değişkenlik de hızlandı. O eski sistem pratikleri dolayısıyla giderek daha çok işe yaramamaya başlayacak. Hani yani şimdi bu dişi değişti, biz tam buna alıştık, yine mi değişti? Hani o kadar hızlanmaya başlayacak ki değil adapte olmak, yani o <laughs> çalkantı içinde sürekli dengeyi aramak, yani dengeyi bulmak ve onu sabitlemek ve hiç hareket ettirmemek prensibi çalışmıyor. Artık çalışmayacak en azından. Ve de radikal bir öneri olarak yine Kaypacha'nın bir konuşmasından duymuştum. Sevgiye güvenmek. Hiçbir şeye değil, planlarımıza değil, garantilere değil, hiçbir şeye değil. Sevgiye güvenmek, yine pratik edilerek Alışılabilecek bir şey. Çünkü hakikaten her seferinde insanı düzlüğe çıkaran, sorunlarını gideren, en azından sorunu gidermek için sağlıklı bir akıl hali, bir zihin yapısı kurabiliyor insan. Panik yaratmak yerine, yani planlar aksadığında panik yaratmak, korkmak yerine. Ve de son olarak da bunu da önerebilirim. Korku, bu planlar aksadığında veya kendimizi bilmediğimiz bir yerde bulduğumuzda hissedilen korku ile ilgili ne yapabiliriz? Sağlıklı çocuksu bir merak pratiği. Yani bir şaşkınlık <laughs> hatta böyle vay gibi, hani eyvah gibi değil de vay ne kadar da hızlı bir şekilde değişti her şey diye buna şaşırmak ve bu şaşkınlığı da bir keşif üzere, yani o içinde bulunulan durumdan bir çıkış yolu bulmak için bir keşif enerjisi olarak kullanmak. Korkmak yerine veya her şeyi sabitleyip bütün her şeyi plana göre hareket ettirmeye çalışmak yerine. Evet, tüm bunlar yeni dünyada işimize yarayabilecek anahtarlar. Her zamanki gibi çıplak ayak toprağa basmayı, bolca su içmeyi ve nefesi kullanarak sürekli değişen şartlara adapte olma becerisi geliştirmeyi hatırlayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.